Atatürk Anıtı'na çelenk sunma törenine Vali Yardımcısı Abdullah Aslan, Balıkesir Esnaf ve Sanatkarları Odaları Birliği Başkanı Mesut Aşanel, Milli Eğitim Müdür Yardımcısı İbrahim Binay ve oda başkanları katıldı. Anıta çelenk sunulmasının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okundu. Anıttaki törenin ardından ESOP Başkanı Mesut Aşanel ve oda başkanları Vali Ahmet Turhan'ı ziyaret etti. Vali Ahmet Turhan, ahilikle ilgili düşüncelerini şöyle dile getirdi.
Ahilik Teşkilatı bizim ecdadı Osmanlı'yı ayakta tutan en önemli sivil toplum örgütüdür. Bir nebze baktığınızda sivil toplum örgütüdür. Bir nebze baktığınızda bir kamu kurumudur. Bugün dahi birçok sivil toplum örgütlerine ilham kaynağı olmuştur.
ESOP Başkanı Mesut Aşanel de Vali Ahmet Turhan'ın esnaflara gösterdiği ilgiye teşekkür ederek şunları söyledi.
Bize fazlasıyla ilgi gösterdiniz. Çok nazik davrandınız. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk bunun için. Ayrıca Bigadiç'teki şehitimizin de bize burada başsağlığı diliyoruz.